Nay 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 nay, al olan sevdiğini, aman da yarim ya Leyla, şu dünyada ölüm var, ninnay nay nay nay.
Байыркыдан жалын би, бактыбызга жанган би, башат алып кыргыздан бардыгына майрам би. Жалпы тегиз бийлесек, жолуңдасың ынтымак. Биийиктикти тоодай караткан, тунуктукту суудай караткан. Биз Манастын урпагы, кантип аны унуталы, өчпөс тарых дастан жараткан.
Каткырыгың көңүл ачары.
Пендеден башка сыягы, ар мүчөсүн карасаң, адамдан башка турганы. Кээ бир күнү карасаң, кездей белин буунат, керелден кечке жуунат.
Бийлесин, арулантып бийлесин, жеңил болгун булуттай, жерге бутуң тийбесин. Куштай канат кагал, учпай кантип калал, бийге барын чакырып, бир кумардан канал.
Biz Altıeylül Belediyesi olarak bu sene özellikle bu işin sahiplendik. Balıkesir'deki Yörük ve Türkmen Federasyonu ile birlikte gerçekleştiriyoruz. 4 tane yabancı ülkeden katılımcı oldu. 6 tane Türkiye'nin değişik illerinden katılımlar oldu. Kütahya, Bursa, Antep, İstanbul, İzmir, Ankara'dan folklor ekipleri geldi. 16 tane de değişik illerimizden Yörük ve Türkmen beyleri katıldılar. Tabii öz kültürümüzü gelecek nesillere aktarma açısından Osmanlı'yı kuran ana unsur Yörüklerin yaşantısı, örf, adeti, gelenek, görenekleri, kıyafetleriyle ve kültürüyle işte Yörük çadırı kurduk. Bu sene 5 gün boyunca bu etkinliklerimiz devam ediyor. Dolu dolu yaşıyoruz. Dün ilk önce Yörük göçüyle işimiz başladı. Yürüyüş yaparak bu işe başladık. Bugün de şehrimizin 4 tane değişik yerinde Ali Hikmet Paşa Meydanı, Şehitlik Parkı, Atatürk Parkı ve Asuva Park'ta aynen bu gösterilerimiz devam ediyor. Şehrin bütün mahallelerine yaydık bu işi. Saat 6'da da 18'de de yaylada da bir Yörük el sergileri işinin açılışı var. Orada da bir açılışımız gerçekleşecek. Akşamında da yine Yörük şiir ve türkülerinin gecesi var, dinletisi var. Kız Meslek Lisesi salonumuzda da o gerçekleşecek. Cuma günü de tabii ki Yörük hayrımız olacak. 6 Eylül'ün merkezi olan İmam Birgivi Camii'nde ve Ayvatlar mahallemizdeki camide Yörük hayrımız gerçekleşecek. Arkasında yine Atatürk Parkı içerisinde etkinliklerimiz devam edecek. O gün akşamda yine Atatürk Parkı'nın içerisinde Yörük kıyafetleriyle ilgili defile var. Bu devlet büyüklerine sunulan bir defile. Buraya Balıkesir'e getirdik. Yine ekiplerimizin folklor gösterileri devam edecek. Cumartesi günü de cirit gösterileri yine Atatürk Parkı'nın içerisinde güreş gösterileri olacak. Akşamında da öğretmen evinde Yörük çalıştayı gerçekleştirilecek. <coughs> Tabii ki de finali Ayvatlar'da yapacağız. Ayvatlar Yörük Yaylası'nda orada da bütün gösteriler devam edecek. En sonunda da <clears throat> Zara'nın konseriyle programımız sona ermiş olacak.
Devam. Peki.